Check-in yapmak istediğiniz odaya gelin ve mouse ile tıklayın. Check-in yapmadan önce odayı temizlik gerekli olarak işaretleyebilirsiniz veya temiz olarak işaretleyebilirsiniz. Gerekli onarım olarak işaretleyebilirsiniz. Onarım bitiş tarihi oluşturup onarım nedeni detaylı açıklamasını bu bölüme yazabilirsiniz. Erişim izni bölümünden personelin odaya giriş erişim iznini verebilirsiniz. Kayıtlar bölümünden misafirin veya personelin girişlerini görebilirsiniz. Bağlı cihazlar bölümünden kilidin pil durumunu görebilirsiniz. Kart ile check-in yapmak için check-in konuğuna tıklayın. Bu bölüme giriş tarihini ve saati girin. Bu bölüme çıkış tarihi ve saati girin. Misafirin adını girin. E-posta veya telefon numarasını girin. Kart ile kilidi açacaksa kart bölümünü seçin. Tamam'a dokunun. Kart okuyucusunun bilgisayara bağlı olduğundan eminseniz kart okuyucusuna kartı okutun. Operasyon başarılı yazısı gelir ve misafiriniz artık bu kart ile odasını açabilir.